Sende ne oldu peki? O garanti nereden çıktı?
İstanbul'a iki bin on sekiz gibi gelmiştim.
Hı hı.
O sıralarda da e-ticaret meşhurdu biraz.
Evet.
<clears throat> Biraz ufak tefek bir şeylerle uğraştıktan sonra böyle bir dükkanlaşıp biraz daha büyüme fırsatı ele geçirdik. Orada da işte Çin'den kendimiz ürün ithal etmeye başladık. Ya ürünlere garanti belgesi koyuyoruz ama tüketicinin birisi işte beş gibi arıyor.
Hı hı.
Kardeşim hani ürünün garanti belgesi vardı. Beni mi dolandırıyorsunuz? Bunun garanti belgesi yok. Abi dedim o bir kağıt parçası. Dedim koyarız. Hani, hani şu kadar, o da dörde falan katlıyorsun, şöyle bir şey yapıyor.
Bir de küçücük bir şey değil mi hani? Aha.
Dedim kargolayayım ben size. Tamam dedi. Gönderdim. Teslim almadı, geri geldi. Git gel kargo parası. Dedim abi almamışsınız, bir daha gönder. Bir daha gönderdim, yine almadı, bir daha geri geldi. Bir daha gönderdim, bir daha almadı. Dedim abi ürünü istemiyorum. Al bu parası. Parayı da istemiyorum. Dedim bir daha dedim bizden ne ürün al ne başka bir şey yap. <coughs> Dedim sana sağ selamet.
Aslında o huysuz müşteri,
Sonra dedim ki biz bunu niye dijitalleştirmiyoruz?
huysuz müşteriden yeni bir kariyer.
<laughs> Aynen öyle, yeni bir şey çıktı.
Allah razı olsun.